Allah Allah! İzmir Buca'da bir kilo yüzde yüz odun ateşinde yaprak döner sadece bin iki yüz T L. Yanında da litrelik içecek ve lavaşı dahil. Bu heyetteyiz. Bismillah. Bak ağlıyorlar bak. Abi bir kilo yüzde yüz odun ateşinde yaprak döner. Yanında garnitürleri, lavaşı, bir litre gazlı içecekle birlikte sadece masada bin üç yüz T L, gel al da bin iki yüz T L. Dönere bir bak. Nasıl görüntü? Hem uygun fiyatlı hem de iyi bir döner bulduysak bizim bunu tanıtmamız lazım. Bismillah deyip yiyorum. Lavaşlar da geliyor. Onlar da bu arada tandır lavaşı, bilginiz olsun. Pamuk gibi. Hocam hakkını helal et. Bismillah. Oo. Etleri çok iyi. Ustası da bayağı iyi pişiriyor döneri. Garnitürler de var. dört kişi geleceksin, mis gibi döner yiyeceksin, gideceksin abi. Nerede? Buca, hemen Çevik Bir'in çok yakınında. Tevfik Demirsoy'un arkasında. Biz bir kilo döner yemek istemiyoruz, biz İskender yemek istiyoruz derseniz de bir porsiyon İskender. Yanında böyle bir sütlaç hem de damla sakızlı ve ister kola ister ayran fark etmiyor. Sadece üç yüz T L. Yanlış duymadınız. üç yüz T L'ye Buca'da ne yenir? Bu heyette İskender menü yenir abi. Sen hem İskender yiyeceksin, hem içeceğini içeceksin, hem garnitürlerini yiyeceksin, hem de sütlaç. Elini vicdanına koy. Şimdi bu çocuk daha senin için ne yapsın? Damla sakızlı sütlaç da dahil. Abi üç yüz liraya gözünü şunu sadece yüz elli liraya satıyorlar desem şimdi bana kızacaklar ya.